Efendim yepyeni bir oyuna hoş geldiniz. Electronic Simulation sizlerle olacak. Bir elektrik simülasyonu. Elektrik şirketimizi yöneteceğiz. Keyifli seyirler diliyorum. Şimdi VRL takacağız. Hayır istemiyorum. Deme şansımız yok tabi. Hadi bakalım. Tekli priz onaracağız. Nasıl yapıldığını gösteriyor bizlere. Tabi öncesinde bir malzemeleri alacağız. Tabi bir elektrik var. Hemen şuradan şartelleri kapatalım. Evet. Bazı kablolar yanlış bağlanmış gördüğünüz üzere.
Evet, elektrik kabloları her zaman sarı olan şöyle olması lazım. Mavi buraya olacak. Kırmızı da şöyle mi? Ortaya mı? Ne diyor? Bir saniye. Şununla şunun yerini değiştirelim mi? Kırmızıyı maviyi buraya alalım. Yeşil mi önce geliyor? Yeşil buraya. Mavi buraya, ortaya. Kırmızı da sona. Topraklama yani, topraklama sistemi. Bağla bakalım. Bir dakika, buradaki güç ne oldu şimdi? Tam tersi olabilir mi? Yeşil başa. Şöyle yapsak. Ya da şu yeşili ortaya mı alacağız? Evet, yeşil ortaya. Mavi başa. Kırmızı da sona. Evet. Hadi kapatalım bunu. Bir saniye. Bunu kapat. Tamam, bu doğru. Bunu kapatamıyoruz mu? Tamam.
Tamam. Şimdi çiftli prizi onaracağız. Şunu ver bana. Burada bazı işlemler yapacağız yine. Çiftli priz için. Şu yeşili bu başa alabiliyoruz mu? Bir dakika, şöyle. Üstte topraklama var mı? Tamam. Hı. Onu başa takacağız. Yok, şu tarafa takabiliyoruz mu? Yeşil. Yeşili aşağıya. Şuraya girebiliyor mu? Evet. Mavi ortaya olacak. Kırmızı da sola. Bir dakika, ters oldu. Mavi başa mı gelecek? Maviyi başa getir. Kırmızıyı yanına getir. Yeşil ortaya. Evet. Kırmızı da yanına. Şöyle olacak. Evet. Şöyle. Bu işlemi de yaptık. Tekli prizi test edeceğiz. Hemen edelim.
Nasıl test edeceğiz? Çalıştırarak tabii ki de. Tak bakalım fişe. Evet. Şimdi çiftli prizler çalışıyor. Çıkar bakalım onu. Şunu da çalıştır. Vantilatörü buraya getireceğiz. Genellikle prizlerde tüm fişler çok az yer olmaktadır. Bu durumlarda uzatma kabloları yardımı gerekir diyor. Tamam. Vantilatörü de şöyle getir. Bir dakika. Evet. Hayır, bağla. Vantilatörü aç. Bir dakika. Uzatma kablosunu elektriğe bağlı diyor. Açtık mı düğmeyi? Şimdi vantilatör devrede. Tekli prizi test et. Şurada bir tane tekli priz var. Elektrik var orada. Efendim vantilatörü çalıştırdık. Şimdi şunu kapat bakalım. Bunu çıkart. Yere koy. Şunu da kapat bir. Şimdi bunu da çıkart. Bir şey test edeceğiz. Bu neymiş? Televizyon mu? Bunun kablosu çalışıyor mu? Tak bakalım. Olay bu. Tekli priz çalışıyor.
Bunu buraya takıyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Hadi başlat bakalım. Şimdi şu tekli prizi onu çıkart bakalım. Şuraya tak. Olay bu. Diğer aydan ayrılıyoruz. Bu görevi de tamamladık. İtibar seviyemiz de gitgide artmaya başladı. Vantilatörü devreye soktuk. Akımlar devrede, işte kablosuz bağlantı, her şey tamam. Işığımızı da açalım. Evet. Işığımızı da açtık. Televizyonumuzu da açtık. Bir yerden ayrılıyoruz. Haydi bakalım. Sertifikamızı aldık. Bayhan Elektrik AŞ. Bir sonraki görevimiz prizleri etkileştirmek. 50 XP. Prizleri onarmalarımız 30 XP. Çiftli prizleri onardık. Tekli prizleri test ettik. Çiftli prizleri de vantilatörü açtık. Görevi tamamladık değerli izleyiciler. Bir sonraki görev prizlerle etkileşimdi ve onların onarımıyla çalışan prizleri kablolu elektrikli aletleri taktık. Bugün tekli ve iki prizle onaracaksın görevi vardı. Ne kadar hızlı yaparsan senin için o kadar iyi demişti. Sertifikayı elde ettik. Tekli prizleri onardık. Aynı şekilde çiftli prizleri de onardık. Bu görevi de tamamlamış bulunmaktayız. Paramız iyiden iyiye artmaya başladı. Yeni görevler de yeni mesajlar da gelmeye başladı. Pil kontrolü, elektrikçi okulu, ana sigortalar, tüm lambaları aç. Lavabomu aydınlatır mısın diyor yaşlı bir amcamız. Hadi o görevi de yapalım. İşte önerilen nesneler elimizde var zaten. Bu prizler çalışıyor mu görevi var.
İyi günler, burada ineyim. Valizlerimi boşaltmayı bitiremedim ama beni endişelendiren bir şey var. Evimde birçok priz var ama çalışmıyor. Lambayı açamıyorum. Başka lambalar da açamıyorum. Eğer ileride televizyon alırsam onu da fişine takacak prizim olmayacak. Lütfen bana yardım edin. Bu da 150 dolar para verecek bizlere değerli izleyiciler. Televizyon sehpasının yanındaki prizi kontrol edip yatak odasındaki ikili prizi kontrol edeceğiz. Bu görevi yapalım. Haydi bakalım. Bizden önerilenler vardı zaten. Ofisten ayrılıp müşterinin yanına gidiyoruz. Şimdi göreve geldik. Televizyon sehpası yanındaki prizleri kontrol et diyor. Hemen bakalım. Önce bir elektriği kapatalım. Şöyle şalterleri indirelim. Tamam. Bunu da indir. Şimdi ne diyor? Televizyon sehpası yanındaki prizi kontrol et. Edelim hemen. Elimizde neler var bakalım. Evet, bir bağlantı yapacağız hemen. Şu kabloyu buraya. Topraklama mavi kablo ortada. Kırmızı da en sona geliyor. Kırmızı her zaman topraklama kablosu. Bunu da unutmayalım. Şöyle. Bir saniye, burada bir yanlış bir kablo çektik. Bir dakika, mavi kablo ortaya değil de mavi kablo sola gelecek galiba. Sanırsam. Yeşil kablo ortaya. Kırmızı mı başaydı? Yeşil ortaya, evet. Kırmızı da sona. Buraya olması lazım. Evet.
Tamam. Bunu onardık. Şimdi prizin çalıp çalışılmadığını kontrol et. Tabii ki hemen test edelim. Kabloyu bir dakika. Elimizdekini mi bırakacağız? Şimdi prizin çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Şu müziği bir kapatalım. Tamam. Şimdi prizin çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için öncelikle prizin yerlerini bir açacağız. Yani şalteri açacağız değerli izleyiciler. Bir bakalım. Priz çalışıyor mu çalışmıyor mu ona göre değerlendirme yapacağız. Kontrol edelim bakalım. Bir saniye. Şunu tak bakalım. Evet. Şimdi burayı tamamladık. Yatak odasındaki ikili prizi kontrol edip kabloları doğru şekilde bağlayıp prizi çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Hadi yatak odasına gidelim. Gitmeden önce şuradan yine bir şalterleri kapatalım. Sıkıntı yaşamayalım. Yatak odasına gidelim. Hadi bakalım. Sanırsam burası yatak odası. Şura mı priz? Yok, burası değil. Şuradaki olabilir mi? Bir dakika, yere koy onu. Evet, burası. Burada bir yanlış bir bağlantı var. Hemen müdahale edelim buraya. Bakalım neler yanlış bağlanmış. Çıkar bunları. Evet. Sarı kablo şuraya gelecek en başa. Yok. Hayır, bir dakika. Kırmızı kablo başa gelecek.
Evet. Mavi kablo ortaya gelecek. Bir saniye. Şimdi sarı kablo buraya geliyor. Öne geliyor. Hayır, orayı değil ya. Bir saniye. Başa gelecek sarı kablo. Mavi kabloyu şuraya alsak. Evet. Sarı kablo onun yanına, son kablo da ortaya gelecek anladığım kadarıyla. Evet, son kablo da ortaya. Şuraya. Evet. Evet, şimdi burayı da tamamladık. Şimdi bir test edelim çalışıp çalışmadığını. Önce bir priz yerini açalım. Yukarı kaldır onların hepsini. Bu görevi de böylelikle sigorta kutusu da burayı kapattık. Hadi bakalım çalışıyor mu bakalım şimdi. Evet, bu görevi de tamamladık. Buradan da paramızı kazandık. Bozuk olan prizleri tamir ettik. Televizyon sehpasının bulunduğu prizi de kontrol ettik. Yatak odasındaki prizleri de kontrol ettik efendim. Şimdi artık buradan ayrılıp alanımıza, ofisimize döneceğiz. Paramızı da kazandık burada. Evet, sehpamızı kazandık. Prizleri kontrol yaptık. Kabloları doğru bağladık. Artı XP kazandık. Güzel. Ekstrada da para kaldı. Gayet iyi durumda gidiyoruz. 458 dolar. Gayet büyütmeye başladık. İtibar seviyemiz de 4'e geldi. Efendim beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni bir oyunla karşınızdaydım. Elektronik Simülatör. Elektrik şirketimiz var. Bunu daha aktif, daha büyük hale getireceğiz. Büyük siparişler alarak yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda ise diğer siparişleri hazırlayacağız. Diğer gelen siparişleri kontrol edeceğiz. Onları da yaptıktan sonra daha aktif bir şekilde bu sefer gelen daha gamepad'ler olsun, oyun konsolları olsun onların tamirlerini yapacağız. Aynı şekilde süpürgeleri tamir edeceğiz. Yine tost makineleri, bu gibi bozuk olan ürünleri tek tek tamir edeceğiz. Sağ olun değerli dostlarım.